Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına
Hoş
Hoş geldin.
hoş geldiniz.
geldiniz.
Yepyeni bir içerikle karşınızdayız arkadaşlar.
Karşınızdayız.
Tüm öğrencilerin, liselilerin, ortaokulların, ilkokulların seveceği bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Ne çekiyoruz? Öğrencilerin yazılı notlarına göre ailelerin tepkileri, öğrenci Evet, uyanma şekilleri, lise, ilkokul, ortaokul gibi bir replik yaptık arkadaşlar.
Uyanma şekilleri.
Bunları da biraz komediye çevirdik arkadaşlar.
Evet.
Ne diyelim, iyi seyirler diyelim. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi o zaman videoya geçelim.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Türkçeden kaç aldın oğlum?
Yüz aldım anne.
Aferin oğlum. Hadi gel sana bisiklet almaya gidelim.
Oley be.
Oğlum matematikten kaç aldın?
seksen aldım anne.
Helal olsun be. Tableti hak ettin.
Süpersin anneciğim, teşekkür ederim.
Polat, oğlum neredesin?
Efendim baba.
Bugün hayat bilgisinden sınavım vardı. Kaç aldın oğlum?
Baba şey yirmi aldım.
Ne? yirmi mi aldın? Oğlum ne oldu sana böyle yüz seksen, altmış, yetmiş alıyordun. Ne oldu sana böyle?
Çok soğukkanlıyım baba, düzeltirim.
Hele bir düzeltme, hele bir düzeltme, bak ben sana ne yapıyorum.
Baba dışarı gidebilirim ama arkadaşlarımla buluşacağım parkta.
Ne? Hem yirmi alacaksın hem dışarı çıkacaksın. Yok sana dışarı park yok. Hatta tablet bile yok. Hiçbir şey yok sana, tamam mı? Hadi bakayım git.
Bey Sude bu aralar oyuna çok daldı. Sürekli oyun oynuyor.
Ya ergenlik seviyesi, bir şey olmaz, takma.
Ama derslerini aksattı.
Nasıl yani?
Vallahi kapanıyor odasına. P U B G mıdır, Roblox mudur oynuyor duruyor.
Ee sınav sonuçları nasıl? Hiç sordun mu?
Sordum söylemiyor ki.
Ben bir okula gideyim. Hocalarla konuşayım. Dersleri nasılmış?
Boş bırakmaya gelmez. Git konuş.
Haklısın, bir gideyim bir gideyim. Aa yok ya. Ben şu bir e-okuldan bakayım çocukların sonuçlarına.
Bak bak bey kaç almış.
Ya dur bakıyorum, sakin ol. Oha! Çüş! Bu ne?
Ne oldu bey?
Hanım durum gerçekten vasat.
Vasat ne bey? Anlamadım ben bir şey.
Ya bir dur bir dur, sakin ol. yirmi, otuz, kırk, elli, kırk beş. Bu nedir ya? Bu nedir ya? yirmi, otuz, kırk, elli.
Bak bak kızım. Sen ne yaptın?
Sude buraya gel kızım. Neredesin?
Efendim baba ya, oyundayım.
Kızım bu notların hali ne?
Ne öyle baba, anlamadım ki.
Kızım ver şu telefonu bakayım.
Baba ne oldu şimdi ya?
P U B G sil, Roblox'u sil, Minecraft'ı sil. Başka var mı? Hmm. Heh, TikTok'u da sil. Bundan sonra sana oyun oyun yok. Derslerin iyi olana kadar sana tablet, telefon hiçbir şey yok.
Bey.
Ne oldu hanım?
Fazla mı üstüne gittin kızım?
Sen karışma, sus. Bu çocuğu hep sen böyle yaptın. Hep sen böyle yaptın. Odana gidiyorsun, kafanı derslerden kaldırmıyorsun. Yürü bakayım.
Uf baba ya, uf ya.
Ceren, kızım bugün sınavın vardı. Kaç aldın sen?
Anne daha açıklanmadı.
Kızım sınav sonuçları açıklandı mı?
Anne bir dur ya, daha açıklanmadı girer girmez.
Ya kızım senin geleceğin için söylüyorum. Yetersiz kalabilirsin. Belki de seni bir dershaneye yazdıracağım.
Of anne ya, okul boş, eğlence hoş.
Aynı babasına çekmiş. Bu kız okumayacak.
Anne aynen babama çektim, ben odama çıkıyorum.
Ders çalışmaya mı gidiyorsun? Aferin benim kızıma.
Maalesef hoca ödev vermedi, ben biraz oyun oynayacağım.
Kızım, az önce hocan aradı beni. Sınav olmuşsun, yirmi almışsın ve derslerin çok kötüymüş.
Anne çok soğukkanlıyım, düzeltiriz.
Hadi sen sınıfta kal da baban sana soğuğu sıcağı gösterir.
Of, sinirlerimi bozdu, her gün aynı ya.
E hanım ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün?
Bey vallahi Esra Erol'u izliyorum ben. Ne yapayım? Ne yapayım vallahi, ev işleridir, temizliktir. Arada Esra Erol'u izliyorum. Ne yapayım yani? Günüm böyle geçiyor.
Ya bu Esra Erol'dan ne anlıyorsunuz ya? Sürekli Esra Erol, Esra Erol'u izliyorsunuz ya.
Vallahi erkeklerin kirli yüzünü çıkartıyor ortaya.
Ya geçen de Cemile'ye denk geldi. Çok komik kadın ya. Girişini yapabiliyor musun sen? O giriş taklidini yapsana bir kere.
Neredesiniz ha? Geldim. Çıkın. Buradayım. Hadi.
Ya bırak Allah aşkına Esra Mesra oldu. Bir haber aç da haber izleyelim.
Tamam bey, ben hemen açıyorum sana bir haber.
Ya ne haberi baba, ne haberi? Asıl haberler bende.
Ne oldu kızım, ne haberi?
Matematikten, Türkçeden, İngilizceden yüz aldım.
Helal olsun sana be kızım.
Aferin be kızım.
E ne duruyoruz o zaman, kalkın.
Hadi kızım. Tamam. Hanım kalk hadi kutlayalım.
Ee, baba sınavdan yüz aldım. Derslerim de iyi oldu. Artık tabletimi alırsın diyorum.
Her yüz aldığında bir şey alırsak yandık vallahi.
Ben bilmem yani, ben boşuna mı çalıştım o zaman?
Her sınavdan yüz aldım diye bir şey istersen takdir alınca iflahımızı kurutursun.
Ee, baba ne yapalım, biz de boşuna çalışmıyoruz yani, ekmeğimizin peşindeyiz.
Tamam kızım ne yapalım?
Tablet iPad olsun ha. Yani yeni nesillerden.
Ne? iPad mi? Ah kalbim! Ah böbreğim!
Herif.
Ya baba!
Kalbim!
Herif.
Ya baba iPad'imi al öyle git baba.
Kalbim, böbreğim, ciğerim, ciğerim, dalağım.
Kız adam gidiyor kız.
Hadi baba görüşürüz, ben odama gidiyorum.
Kız.
Ah.
Geri geldiğimde iPad'im olsun ama.
Gidiyor.
Hadi bay bay.
Ah hanım yine kopardı bir şeyler bizden.
Bir şey olmaz olmaz. Yeter ki kızımız okusun. Feda olsun kızımıza.
Of. Ah Sude.
Polat, Polat, hadi kalk oğlum. Sabah oldu, hadi uyan. Karanlıklar bitti, okul vakti geldi.
Anne uyanmasına uyandım da yataktan kalksım yok.
Oğlum akşama kadar oyun oynuyorsun, sabah da yataktan kalkamıyorsun.
Ya anne okula gitmesem olur mu?
O niyeymiş o?
Anne çok hastayım bugün gidesim yok.
İyi tamam, hadi öyle olsun.
O ne? Bugün de atlattım. Bugün sevmediğim dersler vardı.
Kızım Sude, kızım kalk hadi. Okul vakti yaklaştı.
Ya baba beş dakika daha.
Ya kızım şaka mısın sen? Dört keredir geliyorum. Her seferinde beş dakika daha beş dakika daha diyorsun.
Ya baba hiç hatırlamıyorum. Sıcak yatakta okula gitmek bir cehennem ya.
Ya kızım boş boş konuşma. Hadi kalk okuluna.
Tamam kalkıyorum.
Ya kalkıyorum diyorsun hala yatıyorsun. Bak kızıyorum hemen ha.
Of tamam baba kalktım işte ya.
Gece vakti yatmak bilmiyorsun. Sabah oldu mu da kalkmıyorsun.
Ya baba sabaha kadar ders çalıştım, ne yapayım?
Ders mi çalıştın? Ya sabaha kadar TikTok, Instagram, P U B G, Roblox oynuyorsun. Senin ders çalışman bu mu kızım?
Allah'ım dakikam kaldı, yetişmem lazım.
Anandan babandan fazla telefona bakıyorsun. Yetiş yetişebilirsen. Hadi kızım koş.
Ceren kalk kızım kalk. Ceren kalk kızım kalk. Ceren kalk. Ya kızım öldün mü kaldın mı? Ne kadar dürtüysem kalkmadın ya, kalk. Ceren öldün mü kaldın mı kalk. Madem kalkmıyorsun ben de suyu kaldırma kuvvetini kullanırım.
Anne kalktım kalktım, ne su ne kaldırma kuvveti Allah aşkına, yemin ederim kalk. Anne dökme dökme, kalktım, ne kaldırma kuvveti ya.
Vallahi beş dakikam var. Bu sefer de kalkma, damacanayla geleceğim.
Tamam anne sen çık, ben hemen kalkıyorum.
Ben gidiyorum, hemen kalkıyorsun.
Anne babam gitti mi?
İşe gitti, hadi kalk.
Uf, nasıl olsa babam işe gitmiş, ben gitmiyorum okula. Beş dakika daha uyuyabilirim.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne kadar güzel bir gün. Sana şükürler olsun Allah. Ben gideyim abdestimi alayım, yüzümü yıkayayım, okula gideyim oradan da. Ya Allah, Bismillah, haydi okula.
Hadi oğlum be, hadi be, hadi be, üç kişi kaldı, hadi be. Vallahi öyle. Bak ben birinci olacağım, ben birinci olacağım. Oyunu bitirmem lazım. Hadi. Help ya. Lan vurma. Bak. Help, kim bana vuruyor? Ulan ben seni ne yapacağım bak şimdi. Elimde silahım yok. Hadi. Ya ne? Az kaldı, az kaldı. Acele etme, tamam etmiyorum. İşte bu be, bu be. Birinci oldum be, birinci oldum be. İşte be. Lan. Saat sekiz olmuş. Sabaha kadar P U B G oynamışım ben. Ulan okul saatim gelmiş. Sabaha kadar hiç uyumadım. Okul saatim gelmiş. Babam işe gitti mi acaba ya? Neyse ya, okulda uyurum ya. Zaten hep okulda uyuyorum. Aslında ben en iyisi bir tane yastık mı alsam ya? Yastık yorgan mı alsam? Teneffüslerde uyuyorum ya. Ulan sıra o kadar sert ki başım ağrıdı ya. Yemin ediyorum beyin kanamasından gideceğim ya. Yastığı koyarım. Aa, yatarım anasını satayım ya. Ulan yüzümü sıraya koymaktan yüz felci geçireceğim ya. Uf, çok da uykum var ya. Yemin ediyorum ya. Oğlum son senem zaten ya. Bugün de okula gitmesem ne olacak sanki ya. Vallahi okula gitsem uyuyacağım. En iyisi gitmeyeyim ya. Babam da yok evde, annem de yok. Oh nereden bilecekler, uyuyayım. Son sene bir şey olmaz. Ah. Ah. Yok ya. Evde kimse yok. P U B G'ye devam. P U B G'ye devam. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi.
Sona erdi.
Nasıl oldu? Ee, yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, puan verin.
Valla e, gerçekten bu video yorucu, sıkıcı, uzun bir video arkadaşlar.
Vallahi çok yoruldum.
Çünkü sürekli replikler var, sürekli konuşmalar olduğu için biraz emek sarf ettik.
Ama biz eğlendik bayağı yaparken.
Evet, bizim sizden tek istediğimiz arkadaşlar e, bildirimleri açmanız, yorum yapmanız, abone olmanız. Tek istediğimiz bu arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı videoyu izlemeniz, arkadaşlarınızla paylaşın.
Evet.
Fenomen Kardeşler kanalımız var. Sude ve Polat'ın kanalı. Ona biliyorsunuz bunun kamera arkalarını atacağım arkadaşlar. Sude ve Polat'ın kanalında kamera arkalarını atacağım. Salih ablanız da biliyorsunuz.
Kanalı açtım arkadaşlar.
Evet.
Fenomen Abla YouTube kanalımın adı. bin abone olmama çok az kaldı. Sizden tek ricam beni bin abone yapar mısınız?
Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Şuraya bıraktığım zaman.
Evet arkadaşlar.
bin abone olmama az kaldı. Sizin için çok güzel içerikler gelecek. Beni bin abone yaparsanız sürprizlerim var size.
Ayrıca arkadaşlar okulla ilgili bizden ne istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
İşte şunu çekin, şunu çekin. Biz okulla ilgili videolar çekelim arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın.